Rifat Serdaroğlu, yargılamak yetmez, asmak lazım. Öyle bir dönemden geçiyoruz ki insanın kıymeti yok. İnsanın değerinin olmadığı bir yerde devlet, adalet, ahlak, saygı ve huzur yoktur. Bu ülkede bir cumhuriyet savcısı kendine CİMER'den gelen bir ihbar üzerine soruşturma başlatıyor ve on dört yaşında bir çocuğu evinden polis gücüyle aldırtıyor, çocuk için Cumhurbaşkanı hakaret iddiasıyla on bir ay yirmi gün hapis talebiyle dava açılmasını istiyorsa o ülkede bu duruma suskun kalan herkes yargılanmalıdır. Bu ülkede insanlık ölmüş demektir. Dün Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla Asliye Ceza Mahkemesi'nde davam vardı. Ülkeyi yönetenlere verdiğimiz öğütler savcılar tarafından hakaret olarak algılanmış. Bugün de var. Ankara'daki savcı aynı beyanatı Cumhurbaşkanı'na fiili saldırı olarak algılamış. Bu yüzden Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanacağız. Esasında bizim gibileri sadece yargılamak, mahkeme koridorlarında süründürmek yetmez. Bizim gibilerin cezası çok daha ağır olmalı. Bakanlık gibi en üst görevlerde defalarca bulunup da bir defa olsun devlet tesislerinde konaklamayan devlet adamı olur mu? Böyle bir adamın yüzüne bakmayacaksınız. Eleştiri akıllı insanlara verilecek kıymetli bir armağandır. Hele sizden deneyimli biri tarafından yapılıyorsa, ülkede işlerin düzgün gitmesi için yöneticileri eleştirmek sadece bizde fiili saldırı oluyor. Televizyon ekranından fiili saldırı nasıl oluyorsa artık dillerini koparacaksın bizim gibilerin. Düğünde verilecek hediye ve takılara karşılık veremeyecekleri için eşiyle beraber iki erkek çocuklarını gizlice hastanede sünnet ettiren Sağlık Bakanı olur mu? Selam bile vermeyin böylelerine. Dede baba malı iki büyük çiftlik, yüzlerce dekarlık arazileri satarak namusuyla ülkesine hizmet eden adam mı olur? Her yerde yuhalayacaksınız böylelerini. Siyaset yaparak Kuşadası'nda çiftlik satın alan, üstelik tapusunu da yanında çalışanın üzerine yapanı ve onun peşine takılan siyaset zavallılarını tek yüzükten milyarlarca dolarlık servet edinenleri ise her yerde alkışlayın, yakışır. Her zaman devletinin yanında durmuş, devlet ve millet düşmanlarıyla boğuşmuş, bunlar için ailesiyle beraber hapisle, ölümle bedel ödemiş devlet adamı olur mu? Asın böyle adamları. Devletten ihale alıp kazandığının yarısını P K K'ya veren iş adamı siyasetçileri, din tüccarı seccade şeytanlarının kucaklarında onların haram paralarıyla politika yapan siyasetçiler var ya, ha işte onları başınızın üzerinde taşıyın. Yıllarca siyasette bulunup devletin önemli kademelerinde görev yapmış, darbelere hesap vermiş, hakkında bir tane bile yolsuzluk iddiasında bulunulmamış adam olur mu yahu? Atın böyle adamı. Babası memur, kendisi memur olup da marinalar, oteller, benzin istasyonları, milyarlarca dolarlık uyuşturucu parası sahibi olan, saraylarda gezen siyasetçiler var ya. Ha işte onlara hürmet edin, saygı gösterin.
Yıllarca devlet görevi yapıp hakkında koruma kararı bulunmasına rağmen devletin bir polisini bile koruma olarak istemeyen devlet adamı olur mu? Siktir edin böyle adamı, size yaramaz. Allah'ı kandırmak için gittiği cuma namazına bile yüzlerce korumayla giden haramzadeleri alkışlayın. Hele hiçbir devlet görevi olmadığı halde babasının forsundan yararlanıp devletin araçlarıyla konvoy halinde gezen veletler var ya, onların önünde eğilin. Her zaman Türk milletinin bölünmez bütünlüğüne, ulus devlete, üniter yapıya, cumhuriyete, demokrasiye ve Atatürk'e bağlı olan devlet adamlarını sakın televizyonlarınıza çıkartmayın. Suriye'deki bütün oluşumlar, gruplar, etnik, mezhep, dini bir ayrım gözetmeksizin Türkiye'nin dostudur. Yani H T Ş, IŞİD, P Y D, P K K ile rahatça işbirliği yapılabilir diyen kişiyle, Cumhuriyet'in tüm eserlerini satan kişiyi sürekli televizyonlarınıza çıkarın, hatta onlarla ittifak yapın. Atatürk'ün ordusunda şerefleriyle görev yapan komutanları zindana değil yerin yedi kat dibine gömün. Ama Atatürk'e ana avrat küfreden yobazları ziyaret eden komutanları bakan yapın, hatta cumhurbaşkanı yapın. Sonra dönüp beraberce ülkemize bakalım ve ne oldu bize diye düşünelim. Yıllardır söyler dururuz. Sizler, yani Türk milleti olarak her şeyin sahibi olanlar kaderinize el koymazsanız itip kalktığınız adamlar olarak bizlerin de yapacağı bir şey olmaz. Her zaman ömrünü, tüm varlığını Türk milletinin huzuru için harcayacak insanları bulamayabilirsiniz. Evet, doğru parti Türk milletine her hal ve şartta doğruları söyleyecek ve koruyacaktır. Bunun için kurulmuştur ve kuvvacılardan, inanmış vatanseverlerden oluşmuştur. Ama marifet iltifata tabidir. Sizler eğer inanıyorsanız ona da mutlaka sahip çıkmanız gerekir. Seyretmek yetmez. Rifat Serdaroğlu.